Her birey hedeflerine ulaşıp güzel bir geleceğe sahip olabilmek için elinden gelen her şeyi yapar. Güzel bir gelecek için en gerekli olan şey eğitimdir. İyi bir eğitim için ise gerekli kaynaklara sahip olan okullar olmazsa olmazdır. Bunları bildiğinizi ve en iyisini istediğinizi biliyorum. Bu yüzden hedef belirlemeniz için Türkiye'nin en iyi üniversiteleri adlı bir sıralama hazırladım. Bu sıralamada üniversitelerin makale sayısı, atıf sayısı, bilimsel doküman puanı, doktora mezun öğrenci sayısı, öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı puanların bütün toplamının esas alınmıştır. onuncu sırada Gebze Teknik Üniversitesi var. Gebze Teknik Üniversitesi bin dokuz yüz doksan iki yılında Kocaeli'nin Gebze ilçesinde kurulmuştur. Üniversitede yedi binden fazla kayıtlı öğrenci bulunmaktadır. dokuzuncu sırada İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi. Vakıf Üniversitesi olan İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Ankara'da kurulmuştur. Üniversitede on iki binden fazla kayıtlı öğrenci ve bin öğretim üyesi bulunmaktadır. sekizinci sırada Ege Üniversitesi var. Ege Üniversitesi bin dokuz yüz elli beş yılında İzmir'de kurulmuştur. Üniversitede altmış beş binden fazla kayıtlı öğrenci bulunmaktadır. yedinci sırada Boğaziçi Üniversitesi yer alıyor. Boğaziçi Üniversitesi on altı Eylül bin sekiz yüz altmış üç yılında İstanbul'da kurulmuştur. Üniversitede on bir binden fazla öğrenci bulunmaktadır. altıncı. Ankara Üniversitesi. Ankara Üniversitesi bin dokuz yüz kırk altı yılında Ankara'da kurulmuştur. Üniversitede altmış altı binden fazla kayıtlı öğrenci ve iki bin dört yüz on dört akademik personel bulunmaktadır. Listemizin beşinci sırasında Koç Üniversitesi yer alıyor. Koç Üniversitesi bin dokuz yüz doksan üç yılında eğitime başlamış olan İstanbul merkezli bir vakıf üniversitesidir. Üniversitede yedi bin dokuz yüzden fazla öğrenci bulunmaktadır. dördüncü sırada ise İstanbul Üniversitesi yer alıyor. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ilk Avrupa tarzı üniversite olarak kabul edilen Darülfünun'un doğrudan devamı olan üniversite bir Ağustos bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul Üniversitesi adını almıştır. İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunan İstanbul Üniversitesi'nde seksen sekiz bin beş yüzden fazla kayıtlı öğrenci bulunmaktadır. İstanbul Teknik Üniversitesi, yani diğer adıyla İTÜ. Türkiye'nin en iyi üniversiteleri listemizin üçüncü sırasında İstanbul Teknik Üniversitesi yer alıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi bin yedi yüz yetmiş üç yılında Mühendishane Bahri Hümayun adıyla İstanbul'da kurulmuştur. Üniversitede otuz beş binden fazla öğrenci bulunmaktadır. Listemizin ikinci sırasında ODTÜ, yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi. ODTÜ on beş Kasım bin dokuz yüz elli altı yılında Adnan Menderes Karayolları Genel Müdürü Vecdi Diker ve bir grup akademisyen tarafından Ankara'da kurulmuştur. iki bin on dokuz akademik personelin bulunduğu devlet üniversitesi yüz yirmi binden fazla mezun vermiştir. Ayrıca her yıl doksan dört farklı ülkeden belirli bir akademik dereceye sahip bin yedi yüzden fazla öğrenci ODTÜ'ye gelmektedir. Türkiye'nin en iyi üniversiteleri listemizin başında Hacettepe Üniversitesi yer alıyor. sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde Ankara'da kurulan Hacettepe Üniversitesi'nde elli bin öğrenci ve üç bin altı yüz akademik personel bulunuyor.